Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Orion Game kanallarda bugün bir minecraft diyorum ya. Bugün bir e, çekiliş videosuyla daha sizlerleyiz. E, bugün on beş Aralık iki bin on beş, yani çekilişin belli olduğu tarih. Dönünününt. Evet arkadaşlar, e, bundan önce bir tane çekiliş yaptım, hani denemek için. E, güzel oluyor da şey, nasıl desem, ondan sonra bir daha yapmayı denedim, şey oldu. Hani denemek için bir, neyse dur, nasıl desem. Şimdi çekilişi yaptım. Ondan sonra bir daha olacak mı, hani güvenilir mi diye bir baktım ki ne oldu? Aynı çekiliş listesi e, bir gün aralıkla şey yapılıyor dedi. Bakalım, ben de çekilişin ismini değiştirdim, olacak mı? Başlıyoruz. Bismillah dedim. Çekiliş yap dedim. Kim geldi? Aynı çekiliş listesi bir gün geçmeden tekrar çekilişe katılamaz. Tamam. Orion Game yazalım. Çekiliş yap diyelim. Kim geldi? G T Epic Gaming geldi arkadaşlar. Ee, dediğim gibi ee, bakalım kimmiş. Hemen. Aman aman aman.
Arabayı değiştireceğim.
Lan. Hadi tam değiştir arabanı abicim.
Tiguan alacaksın abi.
Tam Tigon alacağım.
Kesin.
Hepinize. Şimdi bakalım bakalım. Sesim de çok değişik çıkmış. G T Epic Gaming arkadaşlar. Ee, şimdiden Minecraft Premium'u hayırlı uğurlu olsun. İyi günler, iyi oyunlar. Takipte kalmayı unutmayın. Ha arkadaşlar, bir de unutmadan şey söyleyeyim. Ee, bu ilk çekilişimiz, fakat bundan sonra çekilişler gelecek ama ne zaman gelecek bilmiyorum. Hani bu ilk ve son çekilişimiz, bir daha çekiliş yapmayacağız diye bir şey yok arkadaşlar. Bu da aklınızda bulunsun. Ee, bu kadar. İzlediğiniz için sağ olun. İyi oyunlar, iyi günler, takipte kalmayı unutmayın.